Merhabalar sevgili çocuklarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri çok özledim. Sizler için bir etkinlik hazırladım. Daha önce bu etkinliği sınıfımızda oynamıştık, beraber yapmıştık. Şimdi oyunumuzun ismi çocuklar Bak Diz Boz oyunu. Şimdi Bak Diz Boz oyunumuzda gördüğünüz gibi burada şekilli kartlarımız var birçok. Ben içlerinden bir tane şekil kartımızı seçiyorum sizler için. Evet, gördüğünüz gibi seçtim. Burada gördüğünüz gibi bildiğiniz şekiller var çocuklar. Geometrik şekillerimiz renkli. Şimdi hemen öncelikle bakıyorum görselimde. Öncelikle gelen ne vardı çocuklar? Ne varmış? Yeşil bir daire. Ah, yeşil bir dairemi buldum çocuklar. Hemen çubuğuma yerleştiriyorum. Devamında ne geliyor? Kırmızı bir üçgen çocuklar. Kırmızı üçgenimi arıyorum kutumdan ve buldum. Kırmızı üçgenimi de yerleştiriyorum. Devamında ne geldi çocuklar? Mavi bir üçgen. Mavi bir üçgen neredesin? Ah, buldum çocuklar. Bunu da hemen sıralıyorum. Ve devamında ne geliyor? Sarı bir üçgen çocuklar. Hemen sarı bir üçgenimi de buldum. Yerleştiriyorum. Devamında ne geliyor? Yine yeşil bir üçgen çocuklar. Evet. Devam ettiriyorum sıralamamı. Bu bir sıralama çalışması çocuklar aynı zamanda. Bakıyorum kırmızı bir altıgen çocuklar. Neredesin kırmızı bir altıgen? Ah, buldum çocuklar. Evet, devamında ne geliyor? Mavi bir altıgen çocuklar. Neredesin mavi bir altıgen? Bakıyorum. Ah, buldum çocuklar. Gördüğünüz gibi şeklimizi oluşturduk. Evet, çok keyifli bir oyundu. Sizler de evde yapabilirsiniz çocuklar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.